Günaydın. Sapanca tatil, Sakarya Taraklı, Adapazarı Taraklı tatilimiz çok güzel geçiyor. Bakın burası şöyle evleri var. Biraz aşağıda hamamı var. Yine burada Osmanlı Çarşısı var. Osmanlı Çarşısı'nda her şey var. İçeride kıyafetler, marketi, işte alışveriş merkezi, her şey var. Yüzecek yerde de saunası, hamamı, havuzu, masaj yerleri, iki tane havuzu, sıcak havuz, soğuk havuz, ondan sonra Türk hamamı, hepsi var. Ve güzel, nezih bir yer. 600 tane de kompleks şey var, ev var böyle. Şöyle göstereyim bak, şöyle göstereyim. Şöyle. Gelirseniz yani Sapancı, Sakarya bak, Adapazarı, Taraklı. Evet arkadaşlar, kimse yokken şöyle çekmeme izin verdiler. Burası havuz. Soğuk hava havuzu. Yine bakın burada. Dur bir bakayım, soğuk mu sıcak mı? Elimle bir bakayım. Şöyle. Ay, ay ılık. Çok güzel. Evet, burası bayanların girdiği, sadece bayanlara ait. Yani mayonuzu, bikininizi giyip burada şey yapabilirsiniz. Yine bakın buradan çıkıyorum şimdi. Böyle şey var. Şurada soyunma odaları var. Burası spa. Heh. Dur. Burası sauna. Sauna yeri. Bak burada şurada sauna odaları var. Böyle böyle. Sauna odaları. Yarın inşallah erken geleceğiz de. Ondan sonra şöyle buradan çıkalım. Bak daha ileride Türk hamamı olan yer var. Temizlendi öğlen. Temizlik yapıldı. Burası da Türk hamamı. Yani tabii ki şöyle Türk hamamı yeri burası da. Oo, burada da kurnası. Eskiden düğünler yapılırdı biliyorsunuz. Şöyle.